Aynı olan üç farklı haritada Marmara Denizi, Tuz Gölü ve Akdeniz gösterilmiştir. Bu haritaların ölçeklerinin büyükten küçüğe doğru sıralanışı aşağıdakilerden hangisidir? Ölçeği büyükten küçüğe doğru dediğine göre şimdi bakın. Alanı en küçük olana bakın. Alanı en küçük olan burada Marmara Denizi, Tuz Gölü ve Akdeniz olarak baktığınızda bir numara alanı en küçük olandır. Dolayısıyla da bu büyük ölçekli alandır. Niye? Burayı fazla küçültmenize gerek olmadığı için. İkinci yer Marmara Denizi'nin olduğu yerdir. Marmara Denizi. Çünkü Marmara Denizi Akdeniz'den alan olarak küçüktür. Dolayısıyla iki numara burası. üç numarada Akdeniz'dir. Niye? Alan olarak çok geniş olduğu içindir. Akdeniz alan olarak çok geniş. Dolayısıyla da arkadaşlar bu geniş alanı aynı boyuttaki kağıda sıkıştırmak için daha fazla küçültmeniz gerekir. O yüzden Akdeniz küçük ölçeklidir. Marmara Denizi ona göre orta ölçeklidir. Tuz Gölü ise alan olarak çok küçük olduğu için büyük ölçeklidir. Dolayısıyla da doğru cevabımız Tuz Gölü, Marmara Denizi, Akdeniz. Yani Aydı, şey, özür dilerim, Edirne şıkkıdır. Çok pardon.